Ve yeni yılda trafikte drift yapmanın cezası da artmıştı, hatırlayacaksınız. Ama İnegöl'de bazı gençler yasak dinlemedi. Ekipler onları gece tam da otomobille drift yaparken yakaladı. Onlardan biri 20 bin lira para cezasının yanında ehliyetini de kaptırdı efendim.
Bekle.
Gel gel buraya gel.
Kaçarsa alırım onu.
5 saniyelik şov çok pahalıya patladı. Tam da drift yaparken polise yakalandı.
Dur oğlum ya. Abi vallahi.
Gençler sanayi bölgesinde toplanmıştı. İnegöl Emniyeti de gece yarısı ihbar üzerine drift denetimine çıktı. 30 yaşındaki sürücü drift yaptığı anda ekipler geldi.
Vallahi herkes yapma abi, gözünü.
Plakayı gizlemeye çalıştı ama ne dediyse olmadı. Driftçi genç 2 aylığına ehliyetini kaptırdı. Aracı trafikten men edildi. 20.342 lirada para cezası yedi.